Merhaba Leyva, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tarihe mi tanıklık ediyoruz biz, ne oluyor? <laughs> Abi, Big Bang'ten TAEYANG ve B T S'ten Jimin'in düeti. What? Öncesinde zaten hani görmüştük haberleri falan tabi de. Şimdi bir anda böyle, çünkü K-pop'ta ne kadar çok olsa bile bazen olmayabiliyor. Bu durum içerisinde Y G olunca insan bir böyle kafasında hani yine bir soru işareti kalıyor. VIBE diye olacaktı, Black Label'a geçmişti TAEYANG, yanlış bilmiyorsam eğer. B T S'i direkt oradan, yani Jimin'le oradan bir şarkı yapacaklar. Muazzam. Çok ilginç. Yani Y G'nin bir kanal, resmi bir kanalın altında yani Jimin'in olması, yani video falan çekilmesi. Yani normal aslında böyle şeyler çok normal ama ne yazık ki K-pop öyle bir sektör değil maalesef ki. Ama yavaş yavaş fark ettiyseniz şirket içerisindeki düetler, şirket içerisindeki böyle ne bileyim programlar vesaire falan çoğalıyor. Bazı şirketlerde hiç olmuyor ama bazı şirketlerde cidden fazla fazla olmaya başladı. Birkaç sene önce göre şu an daha iyi yani. Birkaç sene önceye göre şu an daha iyi diyecektim. Uuu, TAEYANG yine basmış reis ya. Uf, saçlara bak. Okey. Okey. Hanimiş benim Jimin'im? Evet. Bir, bak Big Bang benim ikinci nesilde, yani K-pop izlediğimde daha B T S yoktu. O zamanki böyle parlayan grubumdu. Çok dinlerdim. Tonight Night böyle bayağı hardcore falan şeyim yani böyle. Tiryakisiyim böyle şarkılar, mesela G-Dragon'ın böyle Heartbeat, Heartbreaker şarkısını falan böyle yolda falan yapıyordum yani, o kadar şeydim böyle, seviyordum Big Bang'i. B T S de sonra böyle yerini devretti. Yani ikisi, iki tarafında böyle iki grubun da aynı şarkıda falan olması benim için çok anlamlı bir şey bu arada, onu söyleyeyim. Uh! Oğlum yan yanalar lan! <laughs> Vay vay vay. Çıldıracağım. Muazzam. TAEYANG kaç yaşında oldu ya? Merak ettim. otuz üç mü otuz dört mü? otuz dört. Ah. Diyecek bir şey yok abi. Bekleyeceğiz, izleyeceğiz. <laughs> Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.